Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım siz değerli izleyenlerim ki yıldızname falımızı böyle sonuna kadar izleyin. Genel bir fal olacak. E, kişiye özel değil. Kişiye özel olan yıldıznameler biraz farklı bakılıyor arkadaşlar. Doğum tarihi, isim, anne, baba e, den gidiliyor böyle. Ben böyle niyetimi e, izleyenime özel yapıyorum arkadaşlar. Sizler de niyetinizi, dileğinizi tutun. Şöyle bir sırtınızı yaslayın. Her nerede izliyorsanız beni, umarım böyle kalbinizden bir nebze de olsun sevgi eksilmesin arkadaşlar. Sağlığınız yerinde, paranız cebinde hep olsun. Mutluluk sizi bulsun siz değerli izleyenlerim. Yeni yıla çok az bir zaman kalmışken bugün böyle Cuma'nın yüzü suyu hürmetine hepinize böyle sağlıklı bir yıl şimdiden diliyorum. Ee, şimdi siz değerli izleyenlerim, sizler niyetinizi dileğinizi tuttuysanız ben de böyle hiç vakit kaybetmeden nasıl yapalım? Keşke böyle e, bir türlü canlı yayınlarımızda olmuyor siz değerli izleyenlerim ama şöyle bir hane çizeyim. Hanenin altına arkadaşlar üç şey dileyeceğim. Aklımdan geçirdiğim sayıyı yazdım. Ve onların üzerine isimlendirdim. En, videomun en sonunda söyleyeceğim. Bakalım sizleri neler bulacak. Ben de onun için böyle o esmaları da okuyacağım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, niyetinizi dileğinizi tuttuysanız genel bir fal olsun. İçinde böyle aşk, sağlık, para her şeyi böyle kapsasın. Böyle yani bir izleyen böyle aşk için gelen bu falda kendinden bir şeyler bulsun. Para için gelen kendinden bir şeyler bulsun. Sağlık için, yani kim ne için diliyorsa umarım böyle videomun sonuna kadar kendinden bir şeyler bulsun. Böyle tesadüfen kanalıma gelip videomu izleyen izleyenlerim, bu bir tesadüf değil. Bunu da böyle kendinizde bulun. Umarım böyle gününüze güzel bir yol, aydınlık olur. Hadi bakalım sizlerin niyetini açıyorum. Şimdi arkadaşlar bazen doğum tarihi falan söylüyorum ama burada çok fazla anlaşamıyoruz. Ee, ya ben anlatamıyorum ya da böyle <laughs> anlamak istemiyorsunuz sanırım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, kırk beş elli beş yaşları arasında dediğim zaman misal örnek veriyorum şu anda. kırk beşten itibaren sayın, kırk beş dahil, elli beş dahil, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli beşe kadar arkadaşlar bu yaş grubu kendini izleyebilir, dinleyebilir. Şimdi genel olduğu için, genele niyet açtığımız için ben gördüklerimi genel bir şekilde yorumluyorum. Yalnız şöyle bir, bir düzene oturtalım. Yeni yıldan sonra yine Instagram'ımızdan kişiye özel bakımlarımız olacak. Takipte kalın yani. Sürekli böyle ya yorum yapanı seçeceğim siz değerli izleyenlerim. Siz fincanınızı atın diyeceğim ya da size yıldızname bakır, bakacağım diyeceğim. Yani böyle kanalı takipte kalın. Hadi bakalım en azından izleyen abonelerimize özel bir şey olsun. Şimdi Emel isminde tanıdığınız var mı?
Eğer Emel isminde tanıdığınız birisi varsa, bu kişinin bir kızı bir oğlu varsa, özellikle bir kızı bir oğlu yansımış, kendine yeni bir düzen, yeni bir hayat kuracak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çok büyük bir sıkıntılı süreçten geçmiş ama Rabbim onun yolunu açacak. Emel'i şuraya bir not alayım. Çünkü bu kağıdı sonra yakıyorum siz değerli izleyenlerim. Eğer böyle videomu beğenen izleyenlerim videomu beğenerek bu videodan şifalanabilir. Şimdi saniye olabilir arkadaşlar ve S, Y, N harfini kapsayabilir. İsminde, soy isminde olabilir siz değerli izleyenlerim. Oğlan çocuğu varsa oğlan çocuğun böyle genetik bir rahatsızlığı var arkadaşlar. Buna bir türlü bir çözüm bulamıyor ama e, bulunduğu bölgede değil de farklı bir bölgede e, ummadığı bir hastaneden bir çözüm bulacak siz değerli izleyenlerim. Çok yakın zamanda böyle biriyle tartışmışsınız. E, haksız bir e, haksızlığa uğramışsınız, hakkınızı savunmuşsunuz fakat haksız konuma düşmüşsünüz. Maşallah öyle bir yeteneği var ki bu kişinin, sizi haklıyken haksız konuma çok güzel bir şekilde düşürmüş. E, bir kişiye karşı böyle kale öreceksiniz. Böyle bir kaleye, kalenize geçeceksiniz. Bir kişiye böyle bir duvar öreceksiniz. O kişiyi artık hiçbir şekilde sesine, görüntüsüne, isminin geçmesine, yaptıklarına hiçbir şekilde tahammülünüz kalmamış. Yeter artık diyeceksiniz. Ben bu kişiyle hiçbir şekilde muhatap olmak istemiyorum. Bu kişi benim hayatımdan çıkıp gitsin diyeceksiniz. Ama bir başka taraftan da bakılırsa arkadaşlar M, R, T, H, N harfi var siz değerli izleyenlerim. Böyle bu harfler de isminde olabilir, soy isminde olabilir. Bu kişiye ya da bu kişilere özlem duyan izleyenlerim var. Bir haber gelsin istiyor, arasın istiyor. Ee, aslında hani bazen böyle kızıyor, onu orta yerde bıraktığı için, onu böyle üzdüğü için, ağlattığı için. Ama e, ne olursa olsun o benim hani yani bir arasa o benim her şeyim diyebilecek bir kapasite var siz değerli izleyenlerim. İsminde H ile U harfi olan izleyenimin e, aldığı bir şeyle ilgili bir sıkıntı olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir değişim görünüyor. Baş ağrısı mı yaşıyorsunuz? Bir şeylerin enerjisini kendinize kötü bir şekilde çekiyorsunuz. Sıkıntı yapıyorsunuz, problem yapıyorsunuz. Baş ağrınız bu yüzden aslında böyle çok fazla düşünmezseniz, takılmazsanız, rahat olursanız e, bu baş ağrısını yaşamayacaksınız arkadaşlar. E, sağlıkla ilgili bir probleminiz var. Böyle bir mesajla ya da bir haberle, haber doğrultusunda böyle bir sağlıkla ilgili bir e, kendinize e, bir check-up olabilir arkadaşlar. Ya da böyle bir e, yani bir tedavi, yani duymuşsunuzdur, şu doktor gelmiştir, bacakla ilgili olabilir, sırtla ilgili olabilir. Siz de hemen gidip görünmek, kendinizi göstermek istemişsinizdir arkadaşlar. Böyle bir durum gerçekleşecek. Şimdi seksen dokuz ile doksan dokuz doğumları arasında Ee, izleyenlerim beni izliyorsa e, yaptığı tercih konusunda biraz böyle sıkıntı yaşıyor. Evde olabilir, arabada olabilir, evlilikte olabilir, işte olabilir. Her neyse bir sıkıntısı var siz değerli izleyenlerim. İsminde Duygu, Duygu olan tanıdığınız birisi varsa siz değerli izleyenlerim bir kız bebek bekliyor. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir niyetiniz, bir adağınız var. Olursa yapacağım dediğiniz bir e, niyetiniz var. Bunu da böyle en kısa sürede gerçekleştirmeniz görünüyor. E, yani niyetiniz, dileğiniz gerçekleşecek ve siz de bu e, niyetinizi, dileğinizi yerine getireceksiniz. İsminde Elif arkadaşlar. Elif olan e, evladı olabilir, torunu olabilir. Ufak böyle bir e, solunumla alakalı bir sıkıntı yaşayabilir. Yakın zamanda böyle ya birine doğum günü sürprizi yapacaksınız ya, ya da böyle bir doğum günü e, sürpriziyle karşılaşabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. on gün içinde bir ödemeniz var. Bu ödemenizi aksatmamanızı şiddetle altını çizmek istiyorum. Çünkü böyle onu kaçırdığınız an böyle ipin ucu kaçacakmış gibi görünüyor. Bir yere böyle bir şeyin rezervasyonu, randevusunu mu yaptınız? E, sanki böyle bir şey, bir şeyin planları yapılmış. Önden biraz para verilmiş gibi siz değerli izleyenlerim. E, otuz iki yaşında, otuz altı yaşında izleyenim varsa e, eşiyle ilgili böyle aldı verdi de bir problem var. Sanki vermiş bir şeyleri eşine, eşi geri verecek ve bunu bir türlü geri alamamış ve her seferinde bunun tartışması söz konusu. Arkadaşlar kapınıza giren çıkanı gözetleyen biri var. Çok gö- kem gözü var. Yani gireni çıkanı ona sorun. O her şekilde biliyor. Ee, şöyle bir bakalım. Aldığınız bir şeyden memnun kalmayacaksınız ya. Falımızın başında da çıktı ama şimdi de çıktı. Aldığınız bir şeyden memnun kalmayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bir konuda böyle Rabbime sığınmışsınız. Ee, bir şey ilahi adaleti, böyle bir konuyu böyle ilahi adalete bırakmışsınız. Ama ilahi adalet bunu çok güzel tecelli edecek ve siz de Rabbim çok şükür hani demek ki ben haklıymışım, hak benden yanaymış ki e, gerçekleri duyurabilme, görebilmeye erdim diyeceksiniz siz değerli izleyenlerim. on beş gün içinde bir yol planınız mı var? on beş gün içinde bir yol planı var siz değerli izleyenlerim. Hane içinde bir huzursuzluk var. Ya eş sürekli çıkarıyor, ya, ya eril çıkarıyor ya dişil çıkarıyor arkadaşlar. Beni şu an izleyen izleyenlerimi bilmediğim için. E, evladıyla ilgili sınanan var. Sürekli böyle karısının ağzına bakan bir evlat var arkadaşlar. Hafif böyle ta-, tarif etmek gerekirse buğdayla Böyle açık tenler gibi ama çok da böyle esmerimsi değil siz değerli izleyenlerim. Bir e, sağlıkla ilgili bir yolunuz var. Biraz böyle bulunduğunuz bölgede değil de farklı bir bölgeye gideceksiniz. Sağlıkla ilgili böyle bir kontrol olabilir. Bir durum mümkün arkadaşlar. Kız kardeşiyle kavga eden birisi var burada. E, isminde B, e, İ harfi var arkadaşlar. E ile A harfi var. E, yalnız tek kavgası kardeşiyle değil, bütün herkesle. Sanki böyle problem herkesteymiş gibi gösterse de problem biraz kendisinde aramalı siz değerli izleyenlerim. Son kez bakalım, Melike isminde tanıdığınız varsa arkadaşlar gözle ilgili bir problemim var. Bu arada gözle ilgili sıkıntı yaşayan izleyenlerimiz de var arkadaşlar. Ortada çıktı ama e, çok da şey yapmak istemedim. Hep bugün böyle e, hastalık üzerine gittik. Böyle hmm, hiçbir şey yokmuş gibi gidecek ama böyle sanki farklı, yani diyelim ki miyobu var ama astigmat miyobu da çıkabilir. Hani farklı bir şey çıka-, çıkabilir arkadaşlar. Ee, bakalım başka ne var? Sürekli böyle sizi telefonla arayıp e, şikayette bulunan biri var. Yani arayınca böyle hep modunuzu düşürüyor ve bu yüzden böyle çok fazla telefonlarını açmak istemiyorsunuz. Ee, bakalım başka. Ya bir olay yaşamışsınız ama bu olayı böyle kimseye anlatamıyorsunuz. Yakın çevrenizden biriyle bir olay yaşamışsınız siz değerli izleyenlerim. Bence kendinize çok yakın hissettiğiniz veya çözümlenmesini istediğiniz isminde Y, Z isimli biri varsa isminde, soy isminde Y ile Z harfi e, bu kişiye anlatabilirsiniz. Şimdi siz değerli izleyenlerim, ben içimden beş, üç, ikiyi tuttum. beşe sağlık yazdım. üçe aşk yazdım. ikiye para yazdım. Bunu tutanlar inşallah yeni yılda bunlardan birini bulur siz değerli izleyenlerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.